2005, Formula 1 için yeni bir dönemin başlangıcı. Sadece teknik ve sportif alandaki kural değişimlerinden değil, ayrıca 5 senelik Ferrari Michael dominasyonunun bittiği sene. Bu dominasyonu bitirmek için yarış sırasında lastik değişimi yasaklanmıştı. İleride bu dominasyonu anlatırken daha detaylı bahsederim. Ancak kısaca olay şu. Ross Brawn Formula 1 yarışlarını mini sprintlere ayırmıştı. Ferrari bazen 3, bazen 4 pit stop yaparak hafif depo ve yeni lastiklerle Michael'ın da birbiri ardına atabildiği sıralama turu seviyesindeki turlarla rakiplerine hiç şans tanımıyordu. Bu stratejiyi kusursuzlaştırmak için Ferrari ortağı Bridgestone'la bu mini sprintlere uygun, kısa ömürlü ama yüksek tutuşlu lastikler üretmişti. Seneler içerisinde hem stratejiyi hem de lastikleri mükemmelleştirdiler. Formula 1'in o zamanki diğer lastik üreticisi ve Ferrari'nin rakiplerinin kullandığı Michelin ise tam tersi yola gitmiş, lastikleri daha uzun ömürlü olacak şekilde üretiyordu. İşte bu yüzden lastiklerin bir yarışı tamamlamasını zorunlu kılmak Michelin'i 2005 yılının şampiyonu ilan etmek demekti. Teknik tarafta ise hem Formula 1'in senelerdir başını ağrıtan kirli havayı azaltıp geçişi kolaylaştırmak için hem de yere basma gücünü azaltıp araçları yavaşlatmak için getirilen bazı değişiklikler var. Ön kanadın 5 santim yükseltilmesi bunlardan biri. Sezon öncesi kimse ne olacağını bilmiyordu. 5 senelik dominasyonun ardından kimse Ferrari'yi direkt olarak silmeye cesaret edemiyordu. Ancak sezon öncesi testlerde Renault'lar bir hayli hızlıydı. 19 yarışlık sezonun ilk 4 yarışını Renault'lar kazandı. İlk yarışı Fisichella, sonraki üçünü Alonso. Ancak 4. yarış Imola'da ilk defa polde bir McLaren vardı. Kimi Raikkonen. Bu yeni kural değişikliklerinin ardından Adrian Newey MP4-20'yi tasarlamış ancak rüzgar tünelinde hızlı görünen araçtan performansı çıkarmaları zaman almıştı. Aracı yakından tanıyıp doğru setup'ı bulmaları 4 yarışlarını aldı. Imola sonrası şampiyonada Alonso 36 puanlı lider, arkasında 20 puanlı Trulli, 10'ar puanlı Fisi ve Michael var. Kimi ise Imola'ya yarışın başında veda ettikten sonra ancak 7 puan toplayabilmişti. 15 yarış kala 29 puanlık fark. Yarış galibine 10 puan, ikinciye 8 puan verildiğini hatırlarsak kapatılması oldukça zor bir fark. Kimi 15 yarış kazansa, Alonso ikinci olsa dahi Kimi ancak 1 puan farkla şampiyon olabilecekti. Zaten o ilk 4 yarışta oluşan fark sezon boyunca hiç kapanmadı. MP4-20 hızlı bir araç olsa da senelerdir peşlerini bırakmayan dayanıklılık problemleri yine devam edecekti.
İspanya ve Monaco'da Kimi pole'de başladığı yarışları bu sefer zafere dönüştürmeyi başardı. McLaren üreticilerde Renault ile farkı 12 puana, Kimi de Alonso ile 22 puana indirmişti. Şampiyona Nürburgring'e taşındı. Kimi startta Heidfeld'i geçti ve tüm yarışı kontrolü altına götürüyordu. Yarışın bitimine 26 tur kala mavi bayraklara karşın önünden çekilmeyen Jacques Villeneuve tur bindirirken blokaj yapan Kimi'nin sağ ön tekerinde bir flat spot oluştu. Bu düz noktanın yarattığı titreşimler süspansiyonu zorluyor, Kimi radyodan görüşünün dahi kısıtlandığını bildiriyordu. Alonso farkı kapatmaya başlamıştı ancak Kimi o haldeyken de 8 tur kala hala 7.4 saniye öndeydi. Fakat sağ ön tekerindeki durum gitgide daha da kötüleşiyordu. McLaren ihtimalleri değerlendiriyordu. Aracı yarıştan mı çekelim, yavaşlayıp lastiği koruyup liderliği Alonso'ya mı bırakalım? Lastiği değiştirmek de bir ihtimaldi fakat lastik değişimi yasak. Ceza almamak için lastik değişiminin güvenlik gerekçesiyle yapıldığını hakemlere izah etmeniz lazım. McLaren Kimi'ye ne yapmak istediğini sordu. Kimi devam edeceğiz dedi. Bu yarışla beraber 13 yarış kalmıştı. Puan farkı yarış öncesi 22. Puan farkını kapatabilmek için Alonso'nun önünde bitirmekten başka şansı yok. Ya hep ya hiç. Titreşimler artıyor, Kimi'nin görüşü bulanıklaşıyordu. Ama son tura kadar gelmişti ve hala Alonso ile arasında bir saniyenin üzerinde fark vardı. Bir tur daha dayanması gerekiyordu süspansiyonun. 5 kilometre daha. Son turda ilk viraj öncesi Kimi son kez frenlere bastı. Titreşimlere dayanamayan sağ ön süspansiyon dağılmıştı. Yarış dışı kaldığı gibi Alonso da yarış kazanmıştı. İki yarışta 22 puana indirebildiği fark yeniden 32'ye çıkmıştı. 2001 İspanya'da Mika'nın son turda yaşadıklarını hatırlatmıştı.
Kanada'da Kimi tekrar zirveye çıkarken bu sefer Alonso hata yapıp yarış dışı kaldı. Bu Alonso'nun o sezon bitiremediği tek yarıştı. Ardından Indianapolis'teki o meşhur Grand Prix, bunu ayrı bir videoda anlatmak lazım. Sonrasında ise Fransa. Alonso'nun podyumdakiler hariç herkese tur bindirerek kazandığı yarış. Kimi ise motor değişimi sebebiyle 10 sıra grid cezası almıştı. Yarış boyu tırmanmış ve Alonso'nun 12 saniye arkasında ikinci bitirmişti. 2005 sezonu Renault ile McLaren arasında bir kovalamaca şeklinde geçiyordu. Hem puan tablosunda hem araç hızında. Sezonu iki parçaya ayırabiliriz. Sezonun başından ortalarına kadar Renault'un R25'i en hızlıyken McLaren'ın MP4-20'si sezona gerilerde başlamış, sezon ortasında R25'i yakalamış ve sezonun ikinci yarısında en hızlı araçtı. Hız olarak geçmişti. Dayanıklılık bakımından R25 çok öndeydi. Alonso o sezon hiçbir yarışta mekanik arızayla yarış dışı kalmadı. Ve anlattığım gibi puan sistemi yarışı bitirmeyi önceliklendiriyordu. Alonso da yarışları bitirdiği, podyum yaptığı sürece fark anlamlı şekilde kapanmıyordu. Almanya'da Hockenheimring'deyiz. Pole'de başlayan Kimi yarışa iyi başlamış ve ilk pit stoplar sonrasında da halen liderdi. Yarışı kontrolü altında götürürken 35. tura geldiğimizde hidrolik arızası.
Engine, look at that. Oh, I don't believe it. Kimi Raikkonen. His reliability worries once again. He's the Iceman. He's not punching any steering wheels. He is just a picture of dejection and despondency because once again his car has let him down.
Yarışı Alonso kazanmış ve fark 10 puan daha açılmıştı. Hızlı olmak Formula 1'de yarış kazandırıyor ama şampiyon yapmıyor. Kimi Almanya sonrası Macaristan ve Türkiye'yi kazandı. Ardından İtalya'da yine bir başka motor değişimi ve 10 sıra grid cezası. Sonrasında Spa'yı kazandı ancak Alonso hemen arkasında ikinci bitirdiğinden bu galibiyetler puan farkını kapatamıyordu. Ve son 3 yarışa geldiğimizde matematiksel olarak şampiyonluk şansı olan iki isim kalmıştı. Kimi ve Alonso.
Ancak aralarındaki puan farkı 25. Brezilya'yı 3. bitiren Alonso şampiyonluğu 2 yarış kala garantiledi. 2005 yılında hem Alonso hem de Kimi 7 yarış kazanmıştı. Ancak Kimi'nin yaşadığı dayanıklılık problemleri ve sezon başındaki kötü başlangıç onun Alonso'yla yakın mücadele edememesine sebep olmuştu. Benim için yazık oldu diyebileceğim sezon. Alonso'nun Michelin lastikleriyle bütünleşen sürüş tarzı ve mükemmel yarıştığı bir sezonda aynı şekilde Kimi de 2003 sezonuyla beraber en üst düzey performanslarından birini göstermişti.
Car obviously improved a lot from last year. We have a fantastic tires. Michelin did a fantastic job in this season, and also our rivals are not as strong as last year, like Ferrari. So everything makes very easy this year compared to last year.
If it would be closer, then yes, but now we knew it before, so okay, it's not nice to lose it, but he deserves it, so.
Bu iki pilot kıran kırana bir şampiyonluk mücadelesinde olsaydı herhalde uzun zaman unutulmayacak bir sezon olurdu. Bu yüzden yazık oldu. 2006'ya geldiğimizde Adrian Newey Red Bull'a giderken McLaren ve Kimi'nin ellerinde yarış kazanabilecek bir araç kalmamıştı. Ve yine McLaren'in bir geleneği yarış dışı kalmalarla dolu bir sezondu. Herhalde sezonun özeti de 2006 Monaco. 50. turda ikinci sıradayken alev alan arabasından inip kafasında kaskıyla direkt olarak yatına gitti. Kimi yarışın kalanını jacuzzi'den izledi. McLaren takımı onu ancak akşam saatlerinde bulabilmişti ama o zaman da debriefing için fazla sarhoştu. McLaren dönemi artık kapanmıştı. Kimi'nin uzun Formula 1 kariyerinde McLaren dönemi mekanik arızalarla dolu olsa da en etkileyici, herkesi büyülediği performansları da yine McLaren döneminde Michelin lastikleriyle göstermişti. Bunların içindeki en ikonik yarış, hatta Formula 1 tarihindeki en ikonik yarışlardan biri Suzuka 2005. Brezilya'da Alonso şampiyonluğu ilan etmiş olsa da üreticiler şampiyonluğunda mücadele devam ediyor. McLaren 164 puanla liderken Renault 162 puanda. O sezon sıralama turu formatı bir kez daha değişmiş ve tek turluk formata geri dönülmüştü. Pilotlar önceki Grand Prix'deki sıralamalarına göre turlarını atıyordu. Yani yarış kazanan sonraki yarışın sıralama turlarında piste en son çıkıyordu.
Ancak Suzuka'da yağmur seans içinde kötüleşmiş ve son çıkanlar daha yavaş turlar atmıştı. Pazar günü de tuhaf bir grid bizi bekliyordu. Michael Ferrari'si ile 14. O senenin şampiyonu Alonso 16. Kimi ise yarışa 17. başlayacak. Yarışın başında Montoya'nın kazası McLaren'ın üreticiler şampiyonluğu umutlarını azaltırken güvenlik aracından sonra 8. turda Kimi 12. sıradan tırmanışına başlayacaktı. 14. tura geldiğimizde Kimi 7. sıraya kadar tırmanmış ancak bu sefer önündeki isimler Michael ve Alonso'ydu. DRS'in olmadığı zamanlardayız. Alonso'dan en az bir saniye daha yavaş olmasına karşın Michael aracı nereye koyacağını bildiğinden Alonso'yu uzun süre arkasında tutmuş ve ona kıymetli saniyeler kaybettirmişti. Michael'ın arkasında Alonso liderden 17, 4. Webber'den 10 saniye gerideydi. Ve bir de üstüne 12. ligden tırmanan Kimi de bu ikilinin hemen arkasına gelmişti. Alonso'nun Schumi'yi geçmek için Formula 1 tarihinin en çılgın geçişini yapması gerekecekti. Bu geçişten birkaç hafta sonra Alonso'ya buna nasıl cesaret ettiği sorulduğunda şu cevabı vermişti. Böyle zamanlarda Michael'ın iki çocuğu olduğunu kendime hatırlatıyorum. Alonso Schumi'yi geçtikten sonra farkı açarken bu sefer Schumi'nin arkasında Kimi kalmıştı. Bu sırada ilk pit stoplar başlamıştı. Alonso dahil öndekiler pite girip depolarını doldururken hem Michael hem de Kimi uzun gidiyordu. İkisi beraber Alonso'dan 4 tur sonra pite girdiler ve bu 4 turda Alonso'yu overcutlamayı başarıp önünde çıktılar. Kimi pitlerden sonra Michael'ı geçmeyi başardı ve yarışın bitimine 16 tur kala lider Fisichella'nın 20 saniye gerisinde 4. sıradaydı. Ardından Fisi son pit için pite girdi ve Kimi'nin arkasında 4. çıktı. Kimi ise Button ve Webber'in arkasında kalmış ve bir piti daha vardı. O anki durum Fisichella'nın rahat bir şekilde zafere uzanacağını gösteriyordu. Button ve Webber pite girdikten sonra ise önü açılan ve deposu da boşalan Kimi birbiri ardına en hızlı turlar atmaya başladı. Fisichella'dan tur başına 2 saniye daha hızlıydı. 8 tur kala Kimi pite girdi ve pitten Fisi'nin 7 saniye gerisinde çıktı. 7 tur kala 5.4 saniye gerisindeydi. Pitlerden sonra dahi yakıt ağırlığı fark yokken tur başına 1 saniyeden fazla kapatarak geliyordu. 4 tur kala fark 1.8 saniyeye indi. Fisi'yi birilerinin uyandırması gerekiyordu. 3 tur kala Fisi'nin tam arkasına gelmişti. Ama DRS'in olmadığı dönemlerde geçiş bir sanattı. Fisi başarılı bir savunma yaptı ta ki son tur öncesi şikana kadar. Gereksiz bir savunma hamlesi yapıp aracını yanlış yere koymuş ve bu şikandan çıkışını ve start finish düzlüğündeki hızını etkilemişti. Son turdaki ilk viraj Kimi'nin son şansıydı.
Kariyerinin en üst düzey bireysel performanslarından birini gösterdiği sezonda kariyer yarışını da çıkarmıştı. Üreticilerde şampiyonluk son yarışa kaldı. Ancak Şangay'da Montoya'nın motor arızası üreticilerde durumu netleştirdi. 2005 Alonso ve Renault ikilisinin yılıydı. Ron Dennis yarıştan sonra üreticiler şampiyonluğu kazanılırsa kutlama yapmak için getirdiği şampanyaları Renault takımına gönderdi.